Bekleyin bakayım. Yükleniyor.
Tansu'nun konusu neydi?
Hayır, onu açmayacağız.
Hayır ya, ayıp yapmayın.
Hayır, onu açmayacağız. O olmaz.
Söz verdiniz kıza kapının önünde. Ayıp.
Ben açmayacağım. Siz açarsanız sizi gömerim yani.
Kritikte zaten açılacak. Bariz belli yani.
Hayatınızda en rezil olduğunuzu düşündüğünüz an hangisiydi arkadaşlar?
Allah kahretmesin.
Şeyden, Anı.
Bu evde her bağırışım. Bu evde her bağırışım. Allah diyorum, bir tane daha kayıtlı kalacak.
Gerçekten mi?
Evet. Çünkü dışarıda bağırsam unutuyorum, anladın mı?
Dışarıda yaptığından bahset.
Hiç bağırmamış gibi.
Ama bunu istediğin zaman açabilirsin.
burayı boş ver.
Yaşlanınca bile açabilirsin bunu.
Hayır ya, burayı boş verin. Dışarıda yaptığınız En rezil olduğunuz an.
Dışarıda rezil olmak.
Kanka dışarıda yok ki.
Bir ara topuklu ayakkabım kırılmıştı mesela.
Dışarıda yok.
Yani
benim bütün hepsi burada.
Topuğumu elime alıp yürümüştüm falan.
Onda da
En rezil olduğum an oydu.
Yani düşmek falandır. Benim de aklıma öyle bir şey gelmiyor.
Aynen.
Peki benim sevgilim.
Burak canım. Ozan başımı yaktın Burak.
Aşk
gözüm gönlüm
Peki benim sevgilim.
Moralim 0 0 0.
Başım ağrıyor.
Hadi beni sakince yere indir.
Benden de.
Sakince yere indir.
Bakayım ne giymişsin.
Hoş geldin.
Bu ne? Ben takılıyorum ya.
Ben de aynı isterdim. Ozan özledim gerçekten. Şaka, şaka, şaka yapmıyorum.
Gerçekten.
Robot.
Geç buraya otur sen. Ben burada.
Robot beni erkekler evine gönderir misin?
Çok kötüyüm, çok.
İçecek bir şey.
Gel.
Kahve var mı reis?
Çay var.
Değilim aslında.
Mahir içecek.
Çok kötüyüm. Bugün ayrı bir kötüyüm.
Su varsa su alırım ya. Her seferinde.
Kız gelmedi mi?
Suyum şey geldi, erkek geldi.
Ben yapmadım.
Erkek geldi.
Onunla hiç alakası yok gerçekten.
Çağrı'ya söyleyeyim, Bilgehan'a ok atsın.
Problemim yok ve gerçekten Çağrı'nın dediği şey çok doğruydu biliyor musun galada?
Robot, erkekler evine gidebilir miyim?
Herkese objektif yorumunu yapabilen birisi. Tamam, her ne kadar bozacının <laughs> şahidi çıracı olsan da yeri geldiği
Niye mi geldi?
Yok, öyle bir şey.
zaman benle konuştuğunda da bana da çok yapıcı
Mahir çay da
Ben ona da söyledim ama.
yorumlar yaptı.
Olmayan. Efendim?
Çay da var.
Yok yok.
Hadi çao.
Teşekkür ederim. Yani ben haksız olduğu yerlerde Çağrı'ya da söyledim.
Ama şey ya, Mahir hani siz burada yalan ilişki yapıyorsunuz, ben yapmadım falan.
Ne yapayım Ozan
Yani seni
Ya genel anlamda mesela şimdi ben bir şey konuşuyoruz burada.
Suyumuz yok.
Ben mesela hani sahte bir şey yaşamak isteseydim her türlü sürdürürdüm.
Bekle, geliyorum.
Şeyi, tamam mı? Tanıma yoluna girdiğimizde hissetmedim bir şeyler ve yaptığı bazı olayları hoşuma gitmedi ve direkt önünü kestim. Bu galada yazılmak veya...
Sen mi
Ya kimin kestiğinin ne önemi var?
Hayır öyle konuşuyor ya, o yüzden sinir oluyorum, anladın mı?
Tamam, sen kestin. Tansu diyorum, o kadar Tuba, sen kestin tamam.
Rotinde sen mevzu vardı ya, o da onu öyle şey yaptı hani. Bilekte böyle hani Sen sanki bir şey kabul etmişsin de siz de öyle böyle gibi oluyor.
Bu arada Cansel'e zaten ben dedim dikkat çekti söyle zaten bu dedim öyle bir şey değil dedim.
Anladın mı?
Sonra o kadar farklı yerlere çekildi, üstüme gelindi. Ben de dedim ki Mahir dedim sen de daha iyi bugün yaptın yani.
Çekilir abi.
Senin yaptığından daha normal bence.
Her yere çekilir. Her yere çekilir. Çekilmesi çok normal. Düşünemiyorsun ki. Nereye çekilip çekilmeyeceğini. Normal bir şey mi kızım? Öyle bir örnek vermek peki?
Konu hani şey...
Ha? Kuliste ayrılmayı planlayıp gelmişsin, ayrılmışsın ya. O ara böyle bir şey konuşmak sence farklı yerlere çekilmez mi?
Bak, Ayrılık konuşmamı yapacağımı kimse bilmiyordu.
Tamam, Tamam, öyle bir tamam, Tamam.
İlk sen öğrendin. Senden sonra herkes öğrendi. Hazırlayıp gelmişsin değil. Cansel de diyor ki şimdi bunu yaptım.
Yok.
Bu örneği de bunun için mi verdim? Ben buradan planladığını anlarım dedi.
İşte öyle anlaşılır dedim ben de. Neyse.
Ayrılık planlaması falan da yapmadım ayrıca. Tamamen gece yaşanan olayın üzerine ben bu kanıya varıp bunu konuştum seninle.
Peki.
Ve arkada da kimseye ben böyle bir şey planlıyorum, bunu yapacağım, haberiniz olsun, gideceğim bilekle bunu falan yapmadım yani.
Tamam yavrum. Güzel. Başka? İyisin. Keyfin yerinde. Hı. Sağlıklısın artık. Sağlıklı gördüm seni bugün. Sağlıksızdın ya. Doğru mu?
Komik mi?
Doğru mu?
Komik mi?
Yok gerçekten yüzüne kan gelmiş.
Hı.
İyi gördüm yani.
Komik yani.
Ciddi söylüyorum. Ha bu sen.
<laughs> Niye laf sokuyorsun sağlıklı mısın şimdi diye?
Yok şu an nasıl hissediyorsun falan anlamında.
Normal.
Güzel.
Normal hissediyorum sen?
Hastayım ya biraz. İyi hissetmiyorum. Biraz değil, bayağı hastalanacağım yani belli. Kendimi biliyorum vücudumu.
Tuğba'ya ben bunu çok bu konu hakkında uyarıda bulundum. Dedim ki bak hassas konulara mesela bu konfeti olayına.
Ne, konu ne?
Yok işte Sibel'le mesela Burak olayına. Senin haddin olmayan yerlerde sen insanlara farklı bir şekilde farklı şeyler akıllarına sokuyorsun.
Tamam. Şimdi bir dakika.
İçinde yoksa bile.
Tamam ben anlatayım bir gelmedi herhalde ekran size. Orada uzandım, sen de buradaydın. Sana kriterlerini sordum değil mi?
Evet.
Sen de anlattın yaş olarak.
Kriter değil.
Geldi bu konuları dinlemekten.
Kanka kriterlik değil de ben geçmiş
Ben gidiyorum ha.
Ya ben bu konu için buraya gelmedim bu arada.
Gel biz başka yerde
şeylerden açıldı.
Dur.
başka sohbetler edelim. Ben istemiyorum bu konulara.
Bir dakika ya, bir dakika. Yaş olarak işte
Şunu da kaldırayım.
Aha.
Kötü niyetli değil ama Tuğba.
kalkıyor musun?
Burak bir şey
Tuğba'nın
Sana
söyleyeceğim.
sabah akşam
anlatıyorum şu
Ama bir
konuştuğu şey...
anda.
şey konuşuyoruz bu konu hakkında.
Tam yaptığın terbiyesizlik, gidebilirsin.
Yok yani ben bu konu hakkında konuşmak istemediğimi söyledim zaten.
Tamam hadi gidebilirsin.
Şimdi der ben izin verdim gitsin diye. Ben bu
Ne oğlum Ali Cengiz oyunları ya.
Yani
Ego manyaklık bu.
Çok kötüyüm çok.
Sana ne oldu be?
3K'dan oldum ya.
Can dostum Sedat'la bir görüntü vermem lazım da. Yanlış anlamayın.
Gel çiçeğim benim.
Tamam, ne dileyelim?
Ne yazıyor abi?
Fanlarınız sağlam olma çatırlamayın.
Ya Allah kahretsin sizi ya.
Bence sizin için çok...
2 dakika güzel bir şey yapayım dedim geldim yine laf soktu adam. Fazla üzerinden laf soktu.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim mi? Sizin için çok zaten hani güzel dileklerde bulunan insanlar yollamış bunu. Siz de onlar için bir dilek dileyin bu kez diye düşündüm.
Tamam içimizden dileyelim. Evet. Tamam ben diliyorum. Hadi beraber üfleyelim.
İyi ki doğdun.
Oğlum beyler bir bakın lan bir gelin be.
Eyvallah.
Güzel günler dolu bak.